Öncelik olarak Nazlı Ali'ye ben senin kardeşinim deme yerindeki olayı sizlere açıklık getirmek istiyorum. Olayı sizlere apaçık bir şekilde anlatacağım. Tabii ki bizim adımızı kirletmeye çalışan ırzı kırık kısım var. Ama arkamızda dağ gibi duran kardeşlerim de var. Bana gerçekten bu videoda anlattıklarıma inanacak söz kitlem var. Ben de onlara her zaman inanırım, güvenirim. Zamanında söz dizisinde çok sağlam kesin sahneler aktarmıştım. Bilenler bilir. Bana gelip de kafadan sallıyor, şöyle yapıyor, ben o çocuğun analizlerini izledim bilmem atıyor diyemez kimse. Ben buralara ne zorluklarla geldim ne emeklerle geldim. 420 tane videom var. Bunların yarısından çoğu söz analizidir. Şu an söz analizlerini göremezsiniz çünkü hepsini teker teker gizledim. Gelelim konumuza. Adımızı kirletmeye çalışan bir tane Instagram'da ırzı kırık var. Söz askerleri saldırın anasını satayım, bu kendini bilmez bana Instagram adresinden mesaj yolladı. Bir de yolladığı mesajları SS alamadan lanet girsin ki sildi. Analizi yaptıktan sonra mesajlara bir baktım ki silinmiş halde gördüm. Dedim ki bana bir altyazı yolladı ekran görüntüsüyle beraber. Ben analizi hızlı bir şekilde yaptığımdan dolayı saat gece 3-4 civarında yaptığımdan dolayı acele bir şekilde yaptım. Bunları eklemedim. Bu da benim hatam. Bunun için sizlerden çok çok ayrıca özür diliyorum. Dediğim gibi bana altyazılı bir görüntü yolladı. Bunu montajlamış bir şekilde ben analizi yaptıktan sonra da o görüntünün silindiğini gördüm. Tam bir ırzı kırık bu çocuk var. Şu an konuşmaları da zaten koyacağım videonun ortasında. Bakın dostlarım, Mucize Doktor'un hem Amerika hem de Kore versiyonu var. Tamam, ben burada bir hata yaptım. Beni tuzağa çeken tanımadığım bir insana inanıp sizlere o bilgiyi anlattım. Ama nasıl anlattım? Amerika versiyonundaki doktoru Ali diye kodladım. Kızı ise Nazlı olarak kodladım. Daha iyi anlamanız için. Bu dizi içinde Amerika versiyonunda dedim Nazlı karakteri Ali'ye kardeş olalım mı arkadaş olalım mı diyor dedim. Ama Mucize Doktor'da bu sahne kesin gerçekleşecek. Yani Mucize Doktor senaryosunda bu söylediğim sahne kesinlikle gerçekleşecek. Ali Nazlı'ya kesinlikle kardeşinim, kardeşin olalım gibi söylemde bulunacak demedim kesin olarak. Sadece o Instagram hesabının bana yollamış olduğu yanlış bilgiyi bir hata yaparak sizlere aktardım. Ben inanıp bu bilgiyi aktarmamam lazımdı. Biraz daha araştırma yapmam lazımdı. O anlık gece saat 3-4 civarı olduğu için bir anda gelen mesajı görüp bir anda bu bilgiyi de aktarayım dedim. Yani çocuğa da güvendim, konuştuk ama böyle ırzı kırık bir insanmış, nereden bileyim. Ama Mucize Doktor senaryosunda dediğim gibi böyle bir şey kesinlikle gerçekleşir demedim. Gerçekleşecek demedim. Amerika versiyonunu biraz izlemiştim. Adil Hoca'nın İstifa edeceğini söylemiştim zaten. Sonra yani bunun altından bile bazı analizciler bunun altından bile benim hata yaptığımı aramış, karalamaya çalışmış. Ne diyelim. Sonra Açelya Demir sahnelerinden tahminler aktarmıştım. Öncelik olarak analizi yaparken fazla vaktim de yoktu. Dostlarım bunu söylemek istiyorum. Instagram'dan yazan bu şahsa güvenerek o bilgiyi sizlere verdim zaten. Sonra bu çocuğa yazdım. Dedim ki kardeşim bak sen niye böyle bir şey, niye böyle bir kötülük yaptın? Bir baktım konuşurken tak engelledi. Takipçilerimizden konuştuğum Volkan o şahsa mesaj attı. SS'leri de zaten buraya bırakırım, okursunuz. Ama benim hakkımda emek vermiyor, prime yönelik şeyler yapıyor tarzı söylemler yaparak adımı karalamaya çalışamazsın sayın analizci abim. Lütfen dediklerini bir bir dinledim zaten. Daha önceki analizlerimde ise Nazlı ve Ali'nin öpüşeceğinden bahsettim ve söylediğim şeylerin %90'ının prim için olduğunu söylemiş o şahıs. Ama bu sahneler gerçekleştiği zaman tekrardan ben konuşma yapacağım. Tekrardan bir konuşma gelecek. Ama yanıldığım ve hata yaptığım sahne için sizlerden ayrı ayrı özür diliyorum. Nazlı Ali arasında öyle bir sahne gerçekleşmeyecek. Yani Nazlı Ali'ye arkadaş olalım mı olalım veya böyle bir şey söylemeyecek. Burada hata yaptım. Sadece hata yaptığım nokta Mucize Doktor analizlerinde şu ana kadar hata yaptığım tek nokta burasıdır. Bunda bir hataya düşüp sizlere aktardığım için tekrar tekrar özür diliyorum. Ama diğer söylediğim tüm sahnelerin ve tahminlerin arkasındayım. Nazlı ve Ali'nin öpeşme sahnesi gelmez demiş o şahıs yine. Bir şeyler biliyorum ki bunları sizlere aktarıyorum. Söz analizlerinde de aynısı başıma geldi. Beni kirletmeye veya adımı karalamaya çalışanlar oldu. Söz analizlerinde ateş ölmedi, yaşıyor, hafızasını kaybetti. Dragan onu kandıracak, yanlış yönlendirecek demiştim. Ama bunu söylediğimde bazı insanlar gerçekten beni aşağılayarak inanmamıştı. O bilgiyi ilk benden duymuştu söz izleyicileri. Benim sağlam yerden geldiğimi lütfen unutmayın. Önce bir kim olduğuma veya daha önceden ne yapıyordum buna bir bak, araştır sayın abicim. Bu işe yıllarımı verdim, saatlerce emek verdim. Lütfen ben verilen emeklere nasıl saygı gösteriyor isem siz de saygı göstermek zorundasınız. Beni buraya kadar dinleyen sen değerli kardeşim. Gerçekten çok değerlisin.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabında beter halim acılar.
Mucize Doktor senaryosunun karışık yazıldığını herkes biliyor zaten. Vakaların Amerika versiyonundan alındığını söylüyorlar. Söyledi birisi. Vakalar Amerika versiyonundan, senaryo ise Kore versiyonundan alındığı söylendi. Peki sayın kardeşim, biz detay atlamayız. Ben de araştırıp geldim. Ben de her analizimde araştırıp geliyorum.
Amerika versiyonunu izlemiştim. İzledim yani. Birinci sezonunu izledim. Ali'yi öpen kadının senaryosu da vakası da aynı anda Amerika versiyonundan alındı. Hani vakalar Amerika versiyonundan, senaryolar Kore versiyonundan alınıyordu? Bana bunu birazcık ispatlarsan mutlu olacağım. Ulan nasıl çamur atarım diye uğraşıyorlar baya. Sonra Hamit abi beni neden pompaladı? Polat Alemdar'ın bir sözü vardır.
İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Bana gelip bilmişlik taslamaya gerek yok. Herkes kendi işine baksın. Benim buradaki amacım prim değil. Ben videolarımı prime yönelik yapmam. Prime yönelik zaten yapmıyorum. Başlık neyse konu odur. Ben Nazlı Ali'nin o sahnesi haricinde söylediklerimin arkasındayım. O sahnede bir hata yaptım. Tekrar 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 özür diliyorum. Benim söylediklerimi yanlış buluyorum. Şimdi o analiz kanalının söylediklerini yanlış buluyorum diyerek benim ismimi de kalitemi de düşüremezsin. Çünkü biz HTA olarak 55.000 kişilik koskocaman bir sözcüyüz.